Çankaya Belediyesi'nde 31 tane birim müdürü görev yapıyor.
Ya Osmanlı daha az paşa tarafından yönetiliyordu 7 kıtada. Türkiye Cumhuriyeti Devleti 17 bakan tarafından yönetiliyor. Tamam. Ama Cumhuriyet Halk Partili çağdaş, aydınlıkçı, demokrat abilerimize, ablalarımıza koltuk gerek ve müdürlük belli bir skalada maaş alabileceğin için ve işte pasaport hakkıdır, özlük haklarıdır, makam arabasıdır, makam odasıdır, sekreterdir. Bunun için gayet güzel bir mecra. Destek Hizmetleri Müdürlüğü, dış ilişkiler, bak Çankaya'nın dış ilişkileri çok önemli. Özellikle Gazze ateşkesinde çok ciddi rol oynadılar. Basın yayından hariç bir de Halkla İlişkiler Müdürlüğü, İç Denetim Birim Başkanlığı. Tabii bu kadar müdürlüğü denetleyecek de bir müdürlük lazım. İklim Değişikliği ve <laughs> Sıfır Atık Müdürlüğü, İmar ve Şehircilik Müdürlüğü, İnsan Kaynakları ve Eğitim Müdürlüğü. Bu kadar adamı tabii ki de eğitmek gerekiyor. İşletme Müdürlüğü, Kadın ve Aile Hizmetleri Müdürlüğü, kreş için müdürlük olmazsa olmaz. Kültür ve Sosyal İşler Müdürlüğü, Makine İkmal Bakım ve Onarım Müdürlüğü, ustabaşlarına da bir müdürlük lazım. Strateji geliştirme, bak strateji geliştirme Çankaya için olmazsa olmaz. Bunun için de bir müdür gerekiyor. Rıza Bey bence en güzel stratejileri geliştirebilir. Mesela stratejilerden bir tanesi şu olabilir. Çankaya'da 20 yıl önce neyse 20 yıl sonra aynısı olacak. Çankaya'da hiçbir taşı yerinden oynatmayacağız. Bu kadar. Çok iyi bir strateji. En azından işe yarıyor. Yani her seçimde kazanıyorlar. Cumhurbaşkanı seçildiğinde bu kadar Cumhurbaşkanı yardımcılığına ne gerek var, bu israf falan diyorlardı. Belediyedeki durum buysa hükümeti aldıklarında ortaya nasıl bir tablo çıkar? Açıkçası anlamak güç.